Selam gençler, hepiniz hoş geldiniz. Ben Alperen. Bugün sizlerle bir yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz e, önceden YouTube bırakmıştım. Arkadaşlar artık YouTube'a başlıyorum. Görüyorsunuz bugün de Brawl Stars penyemi giyindim ve artık videolar gelecek. Siz de aşağıdan abone olup ve like atarsanız çok sevinirim. Ve sihirbazlık videosu geliyor. Arkadaşlar bir tane sihirbazlık için elimize bir tane toka alıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar şunu çok izleyin. Ve iki parmağımın arasındaki ben tokayı buraya aktaracağım. Ve bakın. Ve görüyorsunuz arkadaşlar ve aktardım. Ve aslında basit bir sihirbazlık. Ve toka lazım bunun ihtiyacımızda. Ve böyle geniş olan, böyle bir büyüyen bir toka. Görüyorsunuz esnek. Ve arkadaşlar artık belki bu Penny ile her zaman video gelebilir Brawl Stars'la. Brawl Stars oynuyorum biliyorsunuz. Onun videoları da gelecek. Sadece siz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Şu iki parmağımdayken şunları aktaracağım. Gördünüz arkadaşlar, aktardım ve bunun sırrını açıklıyorum. Arkadaşlar yapacağınız tek şey elinizde bir tane toka olması ve bu tokayla da yapacağınız tek şey şu baş pardon arkadaşlar şu işaret ve baş parmağınıza geçirmek. Ondan sonra avucunuzun içine böyle gerdirip ve şu dört parmağınızı, bunu sokmuyorsunuz içeri. Şu dört parmağınızı koyuyorsunuz ve şunları da şöyle üstüne hafif getiriyorsunuz. Ve şöyle oldu. Ve ondan sonra seyirci görmeyecek şekilde böyle tutuyorsunuz. E sanki hızlı sallar gibi veya böyle falan yaparken, böyle böyle yaparken elinizi hemen hızlıca böyle kaldırıp bırakıyorsunuz. Ondan sonra otomatikman zaten aktarılıyor. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Şu işaret ve baş parmağınıza takıyorsunuz. Ve şöyle gerdirip şu ipin içine böyle dört parmağını sokuyorsunuz. Bu kalıyor baş parmak.
Ve ondan sonra şunun arasına geçiriyorsunuz. Ve böyle kaldı. Seyirci böyle görmeyecek bir şekilde şöyle tutuyorsunuz elinizi. Sallarken hemen çok hızlı sallayın siz. Ben gösteriyorum sadece. Hıp hızlı sallarken elinizi hemen açmak. Ve ondan sonra otomatikman zaten şu üç parmağınıza aktarılıyor. Ve tekrar göstereyim arkadaşlar. Sizin sadece yapacağınız tek şey bu. İşaret ve baş parmağına geçirmek. Şu dört parmağınızı koymak. Parmağınızı üstüne koymak. Ve ondan sonra şöyle seyirci görmeyecek bir şekilde hıp hızlıca salla salla, elini aç. Ve ondan sonra otomatikman zaten aktarılıyor böyle. Ben size göstereyim hemen şöyle hızlı bir şekilde. Hop böyle. Yani çok kolay bir sihirbazlık. Sadece şöyle işaretle baş parmağına tak, aşağı çek, dört parmağını sok, baş parmak kalsın dışarıda. Ve şunların böyle tırnakların ucuna gelecek bir şekilde dursun. Ve ondan sonra böyle salla salla sallarken hemen elinizi açıyorsunuz ve otomatikmen aktarılıyor zaten bu üç parmağınıza. Ve arkadaşlar sihirbazlık buydu. Aşağıdan kanalıma abone olup ve like atarsanız sevinirim. Her zaman YouTube videosu gelecek. Siz de abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Oyun videoları da gelecek. Onun için abone ol ve like at.